İzmir'e Dair TV'den merhabalar. Bugün farklı bir sanatçımızla beraberiz. Kendi rengini, kendi sanatsal fikrini, eserlerini bizimle paylaşacak. Hayal İRTEGÜN. Hoş geldiniz Hayal Hanım.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Rica ederim. Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Yani sanat adına güzel bir arşiv olacağını düşünüyorum.
Hepimiz için. Evet, evet, kesinlikle.
Evet.
Geldiniz, iyi ettiniz siz de.
Teşekkür ederim.
Şimdi biz Hayal İrtegün'ün resimlerini İzmir'de sergilerde görüyoruz.
Hı hı.
Sizin kendi ağzınızdan Hayal İRTEGÜN kimdir? Sanatsal altyapısı, başlangıcı nasıldır? Onlarla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Hı hı. Evet, kısa bilgi olarak verebilirim tabii ki.
Hı hı.
1975 İzmir doğumluyum. İzmirli bir ailenin kızıyım. Çocuk, yani herkes gibi klasik çocukluktan itibaren resim yapma arzusuyla büyüdüm. Çünkü babam özellikle en çok beni teşvik etti. Liseden mezun olduktan sonra güzel sanatlar hayalim vardı. Ancak maalesef çeşitli şeylerden dolayı bir takım problemler oldu. Ama ben Resim Heykel Müzesi'nin kurslarına katıldım. Nuri Arslan hocam sağ olsun çok güzel deseni bize öğretendir. Bu arada ben karikatür çizmeye başladım ve eşimle tanıştım.
Hı hı.
Bilmiyorum devam edeyim mi?
Tabii tabii, siz anlatın.
Eşim hem grafik sanatçısı hem de matbaa işiyle uğraşıyordu ve ressam İbo derlerdi. Alaylıydı kendisi. Şu anda da hala yani rahmetli oldu. Şu an kendisinden bir oğlum var, Poyraz isminde. Rahmetli olduktan sonra öyle tesadüf oldu ki Karikatür Müzesi'nde, İzmir Karikatür Müzesi'nde eserlerine rastladım.
Ne kadar güzel.
Evet, bu benim için güzel bir şey, güzel bir onur. Benim ilk öğretmenim diyebilirim onun için.
İmzasını. O zaman imzasını atıp öyle gitmiş oluyor.
Evet, evet.
Eserlerinin kalması.
Çok iyi bitti. Yani eli çok kuvvetliydi. Bana da çok güzel bilgiler verdi. Bunun devamında sanat hep ev atölyesi özellikle. Ben hiçbir, yani yağlı boya konusunda hiçbir kursa gitmedim. Hiçbir atölyeden destek almadım.
Şimdi sizin kendi üslubunuzla ilgili, kendi üslubunuzu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben mesela sizin çalışmalarınızı naif sanat olarak niteliyorum. Çünkü o özelliklerde duygu yüklü, detaycı, saf, temiz bir işlemeyle oluşan bir üslup.
Evet. Hı hı.
Sizin açınızdan nasıl?
Benim açımdan da öyle. Neden öyle? İlk başladığımdan beri bilinçli başlamıştım ben. Yani yıllar önce Türkiye'nin en önemli naif ressamlarından Fahir Aksoy.
Hmm.
Kendisiyle Afrodit Sanat Galerisi vardı İzmir'de, Alsancak'ta. Hatta üzerinde de Afrodit Güzellik Merkezi vardı. Belki oradan bilirler. İtfaiyenin orada.
Çok küçüktüm, gençtim yani 21-22 yaşlarında kendisine eser, yani bir iki eser, eser demeyelim, çalışma götürdüğüm zaman kızım sen evet naif üslupta bu üslubunda devam et, gerçekten yani hiç bozma kendini dedi. Ben tabii o zaman bunun nasıl olacağını bilmiyordum. Resim yapmayı hiç bırakmadım. Artı ben şöyle bir durum, o dönemlerde biz yağlı boyaya ulaşmak, malzemeye ulaşmak, tuvale ulaşmak, ben hepsini tek tek ellerimle çeşitli toz boyalarla boya yapmayı, yağlı boya yapmayı, işte bezlere çalıştım. Uzun süre
Nuri Aslan hocamız mı yağlı boyanın yapımını tarif etti kendi?
hayır, Nuri Hoca tamamen sadece desen kursum bitti. Ondan sonra Nuri Hoca'yla yollarımız ayrıldı.
Teknik.
Ben yıllarca kendim çalıştım. Fahir Aksoy'la beraber karma sergiler, Naifler Karması Türkiye çapında yapıyordu.
Hı hı.
Fahir amca zaten 82 yaşında vefat ettiği dönemin çok yani sonlarına yaklaştım ben. Çok da gururluyum böyle bir gruba katıldığım için. Şu anda hala da Türkiye'de bu sanatçıların bir kısmı bıraksa da bir kısmı devam ediyor. Yollarına devam ediyor. Ben de devam ediyorum.
Devam edelim. Naif sanat 1960'larda yavaş yavaş ortaya çıkıyor. 1970'lerde bu sanatın artık adlandırılması yavaş yavaş ortaya çıkıyor.
20. yüzyılın, evet.
Ve sergiler, bu tarz resim yapan kişiler daha artık belirgin bir şekilde sergilerde gözükmeye başlıyor.
Hı hı.
Sizin de eserleriniz naifçe.
Yok. Evet. Benim en başından beri belliydi. Ben ilk karma sergime katıldığım dönem o zamanın İzmir'de Kemal Nehrozoğlu'ydu, İzmir Valisi.
Hı hı.
Yanıma yaklaştı ve o kadar büyük sanatçılar vardı yanımda. Çok dedi, bayıldım dedi. Eşi de vardı. Hemen alıyorum dedi bunu dedi. Sen naif resim yapıyorsun ve çok hoş dedi bir resim dedi. Çünkü yani şimdi şöyle bir algı var.
Hı hı.
Onu da bilmiyorum, izin verirseniz açıklamak isterim.
Tabii tabii tabii.
Naif sanatla alakalı, naif resim değil, naif sanatla ilgili.
Buyurun.
Eğitimli ve eğitimsiz ressamların ayrıldığı bir durum gibi yansıtılıyor Türkiye açısından. Ancak bu böyle değil. Şu anda eğitimli olup da naif üsluba dönen ya da o şekilde çalışan birçok arkadaşımız var. Ve dünyada da bununla ilgili pek çok müzeler, festivaller düzenlenmekte. Yani tabii ki de herkesin kendine, yani o saf temiz duygularla işlediği için herkesin kendine has bir tadı oluyor. Ancak ben naifim, hani eğitimli değilim, naifim demek biraz bana yanlış geliyor. Bunu da burada belirtmek isterim.
Naif'in kendi içerisinde aslında kategorileri var.
Evet.
Naif dediğimiz zaman kendi içinden geldiğince kendi yapısını aktaran çalışmalarına ve burada kompozisyonda hatasızlık, detaycılık vardır.
Hı hı. Ayrıntı, evet, ayrıntı çok önemlidir. Detaylar çok, yani belki mesela Herhangi bir yani daha soyut düşündüğünüz zaman hani bir ağacın yapraklarını göremezsiniz.
Evet, evet.
Hani yaklaştıkça daha net görürsünüz. Ancak naif ressam içinden geldiği gibi yaptığı için o ağacın bütün yapraklarını belki işleyebilir.
Evet.
Kendine göre değiştirebilir. Gökyüzü onun için sadece mavi değildir. Sapsarı bir gökyüzü yapabilir. Pespembe gökyüzü yapabilir. Yani ufku açık.
Aslında kendince bir artizanca bir tavrı vardır.
Tabii ki, tabii ki.
Onun kalitesini belirleyen de budur. Yani her detaylı resim yapan naif değildir.
Evet. Yok.
Onun sınırı, ölçütleri başkadır.
Evet, evet.
Sizin çalışmalarınızda o kendi içinizden gelen renklerle bir ağaca baktığımızda illa standart kahverengi gövdesi olan bir ağaç olmasına gerek yok.
Hı hı.
Bu artık sizin seçiminiz oluyor.
Tabii, tabii, tabii. Mavi de olabilir. Evet, evet, evet.
Keyifli rengarenk işler, paletiniz temiz. O çok önemli.
Hı hı. Tabii o noktaya gelmek için gerçekten çok büyük bir emek harcadım.
Kirlenmemesi.
Şimdi eski dönemde İzmir'de sanat camiası mı diyelim artık, Resim Heykel Müzesi'nde bir sergi açtığınız zaman gerçekten bu kurul meselesi vardı ve kurulda da çok iyi hocalarımız her zaman vardı. Ben de tabii ki ilk hedefim bu oldu. Hani 2014 ya da 14 olması lazım. Resim Heykel Müzesi'nde ilk kişisel, yani ilk değil, bir kişisel sergi açtım ve o kuruldan geçtiğim için kendimi mutlu hissettim. Aynı dönem profesör ünvanlı veya işte pek çok hocalarım beni ziyaret etti. Kimisi Hayalcim sen izlenimcisin dediler. Kimisi sen naifsin dediler. Kimisi primitif çalışıyorsun dediler. Dolayısıyla aslında onların görüşlerini almak benim için çok keyifliydi. Ben kendimi sanatçı olarak nitelendiriyorum. Yani bir naif üslupta çalışıyor olabilirim ama şu anda izlenim benim için de gerçekten ön planda. Böyle.
Bir de şimdi 2014 yılında Kanada'da bir fuara katılarak orada sergilenme ödülünüz var.
Evet.
Bu fuara katılma başlangıcı nasıl oldu? Fikri nereden çıktı?
Şöyle anlatayım.
Sonuçla ilgili sizden o konuyla ilgili bilgi almak istiyoruz bir de.
Hı hı. 2014, evet, 10 yıl olmuş. Şöyle ben Ser Sanat Sadece Sanat diye bir İzmir'de bir grup, sosyal medyayı çok iyi kullanırım. Böyle bir grup kurdum. Kendimden önceki ve kendimden sonraki sanatçılarla hep birlikte karma sergiler düzenledik. Tamamen gönüllü olarak ben bunu yaptım. Bunun haricinde Özgün Naif Ressamlar diye bir grup kurdum. Bu gruptan fuar değil, Kanada'da bir müze bana bir davet gönderdi. Gerçekten zahmetli oldu çünkü yazışmalar Fransızcaydı vesaire. Onlar için güzel bir resim yaptım. Türkiye'den zannedersem 3 kişiydik katılan. İşte Tanzanya'dan bile naif ressam vardı yani öyle söyleyeyim. İşte Avustralya'sı, yani birçok ülkeden.
Evet.
Bunların arasından hani o 22 ülke vardı. 22 ülkeden yani tabii ki de birinci olamadım ama müze Eseri daimi olarak satın almak istedi.
Ne kadar güzel.
Evet, çok güzeldi. Aynı dönem benim Resim Heykel Müzesi'ndeki döneme denk geldi. Müzenin müdürü Jacques Dupont, tam yanlış söylemek istemiyorum. Eşiyle, hanımefendiyle Kanada'dan beni ziyarete geldiler sergime. Çok keyifliydi, inanılmazdı.
Ne kadar güzel.
Bana hediyeler getirdiler, kataloğumu getirdiler, eserin belgesini getirdiler. Ha şimdi böyle bir durumda evet kendi üslubumda bir müzenin benim eserimi almış ve daimi sergili olması benim için tabii ki de bir gurur oldu.
Tabii.
Hani bu yolda.
O üslupla yaptığın çalışmayı sadece sen kendin o şekilde yaptığını düşünmüyorsun. Bu olayın ehli kişiler de bunu düşündüğü için o ödüle layık görüyorlar, görmeye geliyorlar.
Tabii. Evet, evet, evet.
Bu çok keyifli bir şey.
Çok çok güzeldi. Yani o dönem gerçekten birçok yazışmalarımız oldu. Onun haricinde Berlin'de de yine Galeri Gutmann'la çalıştık. O da naiflerle çalışan bir galeri.
Hı hı.
Yine o da dünya çapında pek çok sanatçıyı ağırlayan bir galeriydi.
Bazı ülkelerde naif sergiler, naif ressamların sergileri daha fazla yoğun oluyor, değil mi?
Güzel. Çok çok. Avrupa'da özellikle ve bu Bulgaristan tarafı, o taraflarda daha çok Hırvatistan, Bulgaristan. Çünkü bununla alakalı bir yapılanma var, müzeler var. Bununla ilgili sadece o eserleri sergilenecek galeriler açılmış durumda. Umarım Türkiye'de de olur. Yani hatta İzmir'de olmasını çok isterim.
Evet. Sanırım Türkiye'de de yavaş yavaş bu yol almaya başladı diye görüyorum ben.
Bununla ilgili evet bazı görüşmelerim oldu benim. Bazı gazeteci arkadaşlar bu bilgileri aldı benden. Mesela en eski İzmir'de Fatma E vardır.
Hı hı.
Müzede de eseri vardır. Hani İzmirli olarak ama bunun haricinde bende olan pek çok isim var. Şu anda halihazırda Türkiye'de birçok koleksiyona geçmiş ve müzayedelerde karşılaştığım pek çok sanatçı çalışan arkadaşlarım var.
Hı hı.
Ben de onlardan biri olma tabii hedefim bu.
Evet.
Yaklaşık işte 30 yıla yaklaşıyorum. Hala emekliyoruz. Hala emekliyoruz.
Bu naif sanatla ilgili Kaya Özsezgin'in de yine çok güzel bir yazısı var. Orada da yine bu tarihinden, başlangıcından, naif ressamlarımızdan bahsediyor.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Çok keyifli bir söyleşi o da.
Evet, evet, evet. Evet.
Şimdi daha soracağım şeyler çok fakat süremiz kısıtlı olduğu için ben yeni projelerinizi ve iyi ki dediğiniz projelerinizi son kez sorayım.
Evet, evet. Tabii ki de. İyi ki dediğim şöyle tabii kendim düzenlediğim için söylemek istiyorum. Bir fikir oluştu. Doğa katliamına dur.
Evet.
Yine İzmir'de bütün arkadaşlarım, bütün sanatçı arkadaşlarımı ulaşabildiklerimi davet ettim. Hava Gazı Fabrikası Galerisi'nde İzmir Büyükşehir desteğiyle hani bu zeytin kesimleri vesaire bu benim için çok önemliydi.
Evet.
Tabii ki diyeceksiniz ki hani siz bir naif ressamsınız, neden böyle şeyleri aslında öyle değil. Sanatçıların bir araya geldiği projeler benim için çok önemli.
Sosyal sorumluluk.
Evet, bu zaten sosyal sorumluluktu. O bittikten sonra 2015'ti zannedersem yine hocalarımın ve hobislerle Ressam arkadaşlarım diyelim ve büyük sanatçılar diyelim. Hep birlikte olduğumuz Türkiye'de kadın olmak. Bu çok önemliydi. İnanılmaz bir kalabalıktı. Çok iyiydi. Çok, yani gerçekten yüzlerce kişi sergiyi izledi. Açılış inanılmaz keyifliydi. Birinde Tema Vakfı'ndan, yani Doğa Katliam Dur'da Tema Vakfı'ndan destek aldık. Diğerinde de pek çok kadın derneklerinden destek aldık.
Evet.
Milletvekilimiz geldi, açılışımızı yaptı. Dolayısıyla böyle bir çevre edinmiş oldum ben İzmir camiasında. Hiçbir gruba dahil değilim. Şu an için tamamen kendi işimi yapıyorum. İzmir Fuarı'na hazırlanıyorum. İAF Sanat Fuarı.
Evet.
Çalışmak istediğim bir galeri var. İsmini de söylemekte hani şey görmüyorum, sakınca görmüyorum.
Söyleyeyim.
Kendiyle görüşüyorum şu anda. Görüşme halindeyim. Silara Art Galeri.
Hı hı.
Bahar ayında açılacak galerimiz.
Geçen yılda orasıyla katılmıştınız değil mi?
Geçen yılda evet. Aynı zamanda koleksiyonerlik, yani İzmir'in iyi bir koleksiyoner bir ailesi.
Evet.
Dolayısıyla onların çatısı altında olacağım büyük ihtimalle.
Ne güzel.
Ankara ve İstanbul çalışmalarım devam ediyor. Müzayedelere katılıyorum. Yani eser gönderiyorum. Ben çekinmiyorum müzayedelerde olmaktan. Böyle.
Çok keyifli.
Teşekkür.
Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Üretiminiz bol olsun, işleriniz çoğalsın, sergileriniz çoğalsın ve biz de sizin işlerinizi İzmir ortamındaki etkinliklerde görelim istiyoruz.
Çok mersi. Çok mersi. Sanat bir yaşam biçimi.
Evet.
Ellerimin boyasını silip geldim. Dolayısıyla resim yaparken meditasyon gibi geliyor bana.
Evet.
Yani ben kendimi önce mutlu ediyorum.
Terapi. Terapi.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Umarım güzel bir sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok mersi.
İzmir'e Dair TV'den bugünkü programımız burada sona eriyor. Sanatla kalın, hoşça kalın.